Herkese selam. Hepiniz yeni bir PUBG Mobile Lite videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomuzda PUBG Mobile Lite'da tablet modu nasıl yapılır onu göstereceğim. Göstermeden önce like atıp abone olan herkese teşekkür ederim. Abone olduktan sonra arkadaşlar yanında çan gibi bir tuş var. Ona bastığınız zaman orada seçenekler çıkıyor. Oradan tüm yaparsanız arkadaşlar attığım videolara gelip ilk önce siz izlersiniz. Gelip siz izleyebilirsiniz. Arkadaşlar zaten her gün saat 12'de kanalda videomuz var. Her gün saat 8'de de akşamları canlı yayın açıyoruz. Hepinizi saat 8'de canlı yayınlarımı bekliyorum. Ve son olarak katıl butonuna katılan herkese videolarda göstereyim arkadaşlar. Diyelim ki bu videoda katıl butonuna katıldınız. Diğer videoda sizin isminizi videoda göstereceğim. Şimdiden katıl butonuna katılıp abone olan herkese teşekkür ederim. Şimdi tablet modu nasıl yapılır ona geçelim. Arkadaşlar uygulamamız iPad View diye bir uygulama. Bu uygulamanın linki açıklamalar kısmında var. Açıklamalar kısmını açıp oradan indirebilirsiniz. iPad View'e tıklayalım. Sonra burada Enter Key istiyor arkadaşlar. Ben key'i hemen size söyleyeyim. Büyük harflerle D, Y, N, O, O, O. Bakın arkadaşlar burada kırmızı işaretli bir yer var. Görüyor musunuz? Beyaz da bir nasıl diyeyim, kırmızı böyle yazılı bir yer var. Die No diye yazıyor veya D, Y, N 3 tane O diye yazılıyor. Bunu yazdıktan sonra arkadaşlar login diyoruz. Böyle bir şey geliyor. Bakın bu PUBG Mobile'in Global sürümünde, Kore sürümünde de oluyor, Lite sürümünde oluyor. Buradan Lite'a basacağız arkadaşlar. Sonra done deyip oyuna gireceğiz. Oyuna bir girelim. Ben size nasıl görünüyor bir oyunda göstereyim size. Hemen bir oyun. Arkadaşlar oyuna girdiğimizde böyle bir ekran karşımıza geliyor. Ben hemen böyle bir kişilik diyeyim. Hemen bir başla diyeyim. Bakalım Allah şeyimizde, sunucumuzda Kuzey Amerika acaba başlar mı diyecektim. Başladı arkadaşlar. Bu başlayana kadar ben size bir şey diyeyim. Biz şu an arkadaşlar canlı yayınlarda moderatör alımı yapacağım artık. 3 kişilik moderatör alımı yapacağım. Eğer moderatör olmak istiyorsanız önemli olan arkadaşlar Instagram'ınız varsa yorumlar kısmına katılıyorum yazın veya Instagram'ınızı yazın. Ben Instagram zaten aşağıda arkadaşlar, orada Ersin Kaya 0, siz Instagram'ı olanlar Instagram'dan yazsın. 3 kişi moderatör olarak alacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle tablet modu, aynı sanki tabletten oynuyormuşuz gibi. Lobide ambar dedim az kalsın. Lobide değil de burası neresiydi? Toplanma alanı. Toplanma alanında böyle gözüküyor. Ben bir oyun başlasın, ben bir elime silah alayım. Silah da nasıl gözükür onu da göstereyim size. Sonra tablet modu nasıl kapanır onu da gösterip videomuzu Allah'ın izniyle bitirelim. Arkadaşlar Kuzey Amerika'da oynadığım için MSM 400, 780, 960'larda ben size şekilde bir silah göstereyim de abi kaç kişi indi buraya ya. Ben hemen bir lan ne oluyor kardeşim, sakin ol, hemen şunları alalım. MSM 600 ama bir şey olmaz. Ya, tamam M4 buldum. Bakın arkadaşlar bir dakika. M4 böyle gözüküyor. Elinizde böyle gözüküyor. Ben sekme ayarını da göstereyim size bakın. Hile gibi arkadaşlar, bakın sekmiyor hiç silah. Bir de adama doğru göstereyim arkadaşlar. Aimbot gibi bir şey de var bunda. Dur, kendi kendine ateş ediyor. Eğer vurabilirsem öyle de bilirim. Ben zaten sadece size silah göstermek, bir de klasikte nasıl gözüküyor onu göstermek istedim.
Abi nasıl ölmezsin be? Canı bir şu an ona. Aşağı atlamış. Lan ne oluyor? Kendi kendine ateş ediyor. Evet, biraz pingim vardı ama alabildim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sanki birazcık da aim var. Bunda bir 6x'ini deneyelim eğer ölmeden. Evet. Bakın 6x doğru, bakalım nasıl sekiyor mu sekmiyor mu? Ama bence 3x'e çekelim. Çünkü 6x öyle atam sprey. Bakın. Bence idare eder. Bir de arkadaşlar ben önceden denemiştim bir kere. Bunda aim gibi bir şey de var. Mesela bir bot gelsin size göstereyim. Solda sanki bir bot gördüm. Bir saniye. Şuradan bir kit alayım. Ben kiti basayım. Bir dakika, ben o aim'i de size göstersem çok iyi olacak. Anlatacağım aim var mı yok mu. Belki kaldırılmış da olabilir arkadaşlar. Yanlış da biliyor olabilirim. Bir bakalım, burada bir yerde bot olması lazım. Bir tabancayla sıkalım. Size de bir taktik olsun arkadaşlar. Eğer tabancayla sıkarsanız bot gelebilir. Haberiniz olsun. Ben bunu bir yerden duymuştum. Denemiştim, oluyor diyecektim. Bakın aşağıdan bot sıktı. Hemen size aim'ini göstereyim bir dakika. 6x'ten de biz onu takalım. Mermimiz yok zaten. Bir dakika. Nerede bot? Hem de 6x'de sıkalım biz onunla. Önde bir yerden sıkıyor da ben göremiyorum. Neredesin kardeşim? Bekle bekle geliyorum. Ben Allah'ım ölmem inşallah. Oh, oha. Canım hiç gitmedi. Arkadaşlar gördüm bakın. Şurada adam. Abi öldürdüler ya. Ha, öbür adam şurada. Biz onun mermisi gitmiyor. Ya da şey, sekiyor arkadaşlar bakın o kadar metreye zaten sprey atmayı boş verin biz onunla. Çaktırmayın, hemen şuraya doğru gidelim. Heh, oh be, yakında biri var. Tam botçuk var yakında. Bak, evet arkadaşlar mesela bak şuradan sıkmaya deneyeceğim, tamam mı? Görüyor musunuz? Bak aim'i nasıl kaydırıyor. Bir dakika buradan deneyeyim. Aim'i direkt adam üstüne götürüyor bak. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Aim'i direkt adam üstüne götürüyor. Mesela ben yukarı doğru sıkayım. Aşağı headshot olarak götürüyor bakın. Bakın. Bakın ben şimdi deneyeyim bir öylesine sıkacağım. Yukarıdan aşağı doğru bakın izleyin. Yandan sıkmaya başlayacağım. Botun yanından bir saniye bota yaklaşayım. Sadece size aim var mı yok mu onu göstermeye çalışacağım. O 6x spray de biraz kötü gitti. Kusura bakmayın bakın. Kafadan. Giderek headshot'a doğru götürüyor. Şimdi diyelim ki siz tablet modu beğenmediniz arkadaşlar. Nasıl iptal ederiz onu göstereyim. Hemen lobby çekelim. Biz de vuracaklar. Bir kill alacaklar ama bir kill'den bir şey olmaz. Onlara helal hoş olsun. Hemen tamam diyeyim. Şimdi ben ilk önce uygulamaya gireceğiz arkadaşlar. Bunu uygulamayla kapatacağız. Uygulamaya girelim. İptal edelim. Oyunumuza girelim. Bakalım tablet modumuz iptal olmuş mu? Hemen ben bu uygulamaya gireyim. Arkadaşlar şimdi iPad View'e gireceğiz. Buradan ben zaten giriş yaptım. Buradan Lite yanında stop var. Bakın 3. sıradaki stop'a basacağız. Sonra bir dakika. Bastım ben şu an büyük ihtimalle size de yazı çıkmayacak. Bastıktan sonra arkadaşlar sonra çıkacağınız buradan gene PUBG Mobile Lite'e gireceğiz. Gene bir PUBG Mobile Lite'e girelim. Arkadaşlar bakın şu an oyuna girdim. Stop dedikten sonra arkadaşlar zaten oyununuz düzelecek. Eğer beğenmediyseniz oradan iptal edip zaten uygulamayı da silebilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar basit.
Bu videomuzda bu kadardı. Like atıp abone olan herkese teşekkürler. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.